Yaralılar götürüldü Baran Başkan. Karakoldan beş tabut çıkacak.
Kesin mi la?
Beş tabuttur Baran Başkan. Saymışam.
Altı tabut lan. Hı? Şerefsiz. Beş değil. Altı tabut şerefsiz.
Ne oluyor la orada?
Bu itini öldü say sen.
Kordon.
Hedef küçültün, çökün! Ses nereden geldi oraya bakın!
Bu saldırıların hesabını kötü ödeteceğim lan size. Süründen çok çakal geberteceğim. Şimdiden tabut sipariş etsen.
Dikkatli olun.
Celil. Senin ne işin var burada?
Ne oldu, kim ateş etti çavuş? Ver şu dürbünü.
Komutan bizi bekliyor Lazoğlu.
Ee, o vakit ne duruyoruz öyleyse?
Burada ne işin var Celil?
Dayanamadım komutanım. Zayiat var değil mi?
Beş şehidimiz var Celil.
Şerefsizler. Alçak köpekler!
Celil! Celil dur!
Celil komutan bu. Celil komutan bu.
Ulan kordon mu be?
Burada ne arıyor? Ne arıyor?
Dur kordon. Teslim ol.
Çekil önümden.
Yakalayın şunu. Yaklaşma kordon.
Şerefsiz.
Mezar arasından atlayamadım. Cephanem döküldü aman toplayamadım.
Mekanınız cennet olsun aslan parçaları. Koruyamadım sizi. Hakkınızı helal edin. Önce tabutlarınızı yaptırdılar, sonra sizleri şehit ettiler.
Cephanem döküldü aman toplayamadım.
Alçak köpekler.
Zalim düşmanları
Bağışlayın beni. Ama bunu ödetirim onlara.
haklayamadım. Zalim düşmanları
Yemin olsun ödetirim.
Kanları yerde kalmayacak Celil.
haklayamadım.
Sen bir şey yapamazsın komutanım. Senin üniforman var. Ama ben Astsubay Celil değilim artık. Ben bu kanda o çakalları boğarım komutanım. Şerefim üzerine yemin ederim ki bu çocukların kanı yerde kalmayacak komutanım.
Kordon delirdi Lazoğlu.
He, öyledir çavuşum. Başımızda iki deli vardır. İkisi de azmıştır he.